Arkadaşlar merhabalar, şu anda yedi bin iki yüz altmış bir kupadayız. Kendi Sütadam destemle oynuyorum. Bu arada şöyle bir troll yapmak istedim. Burada arkadaşlar biliyorsunuz ki rozetler bölümü var. Ee, burada aslında güzel de rozetlerim var. Ancak şunu fark ettim, ben Elit Barbar'ın ustalığını da tamamlamışım. Burada birazcık rakiplerimizi trolleyelim istedim. Şöyle bir de ne koyalım mesela, şöyle bir üç silahşör koyalım. Buraya bir Elit Barbar koyalım. Ee, başka neyi maxlamışız böyle troll. Ee, bir de iskelet ordusu falan olabilir. Şöyle koyalım arkadaşlar. Ee, iptal demeyelim. Ta-, kaydet diyelim. Böyle troll bir rozet şeyiyle de maçlara geçelim. Bunu da neden yaptım bilmiyorum ama Elit Barbar ustalığını tamamlamış biriyim yani. Evet. Ice Ekra geldi. Daha önce de gelmişti. üç slasher oynuyor. Cidden ilk maçtan çok sıkıntı bir rakip bizim için. Ee, şifacıyı atalım. Yani ilk maçtan kendisini bulmamız da cidden manidar. Çok anti bize. üç slasher desteleri zaten bize çok anti. Çünkü destemizde büyük büyü yok. Bu yüzden üç slasher'e ulaşamıyoruz. üç slasher'ı alamıyoruz daha doğrusu. Ana kulemizi açalım. Şöyle bir ana kule aktivasyonu yapalım. Buradan da şöyle oduncuyla ikisini ne kadar eritebilirsek artık. Evet. Fena bir hasar vermedik aslında. Atağa mı çıksam, e, yoksa bilmiyorum iksir toplayıcısı mı çevirsem bilemedim ama yani iksir toplayıcısı çevirmeye kalksam çok tempo kaybedebilirdim. O yüzden bir golem atağı deneyelim. Sonra golem atağından sonra bir toplayıcı daha çevirebiliriz. E, bugün oynadık. Yani videoya girmeden bir üç dört saat önce oynadık ama destemi hatırlıyor mu bilmiyorum. Şöyle hemen kendimize çekelim o iskelet ordusunu. Şey, daha doğrusu değil iskelet ordusu, kasırgayla. Vurun onlara. Onlara vurun. üç silahşöre vurun. Ya üç silahşör dışında her şeye vurdunuz. Gerçekten inanamıyorum. Vurun şunlara. Vur elektro ejder artık. <laughs> Ben biraz sinirlendim ama yani o kadar satıyor ki bazen şu. Özellikle elektro ejder çok satıyor arkadaşlar. Tamam, şöyle hemen iskelet ordumuzu da arkadan tutalım. Barbar varili yetişemez. Verme iskelet ordusu orayı. Çok güzel diyecektim. Gene fazla <laughs> vurdu biraz. Orayı vermesek iyi olurdu ama. Evet, hayalet geliyor. Ee, yani ona karşı şifacı atmam lazım. Şu anda orayı kaybetmek istemiyorum. Ki üç silahşör destelerinde de büyü yok. Yani biz gidip mesela şimdi sol kuleyi alsak arkadaşlar. Sonrasında dört yüz yetmiş altı canı savunabiliriz. Çünkü dediğim gibi desteler, e, üç silahşör destesinde de büyük büyü yoktur. O yüzden savunabiliriz yani ama işte dediğim gibi. Şöyle bir elektro ejderi atalım. Ee, o şey kilitlendiği anda aç özelliğini.
Ya şu buz golemi hamlesi de cidden çok sinir bozucu. Şöyle bir yapalım. Ee, şimdi orayı da ver, verecek miyiz? Vermeyelim mi? Şöyle buradan bir şifacı atalım bari. Arkasına bir oduncu. Verme orayı. Koşun. Koşun. Vurun oraya. Savunur muyuz? Çok güzel. This is Elon Musk hamlemizi yapalım hemen. Ortadan toplayıcı attım arkadaşlar. Bir de kasırga atıyorum. İşte budur diyeceğim. Vurmayın sakın. Sakın vurmayın. Hemen bir şifacı. Acilen iskelet ordusu. Uçma. Uçma. Son anda kazandık. Son anda kazandık. İşte budur. Demiştim ama. Ki zaten şifacı da üç taca bayağı vuruyormuş. Yani orada belki alabilirdik bile ama. Neyse biz kazandık. Hiç riske girme, girmeye gerek yok. Zaten üç silahşör desteleri çok sıkıntı arkadaşlar. Şöyle rakibimizin de bir profiline bakalım ki maçtan önce de zaten hani şu desteğe bakın arkadaşlar. Elit Barbar aynalı bir arkadaşımızla oynadık. Çok sıkıntı bir maçtı. Evet, rakibimize de bakalım. sekiz bin iki yüz yirmi dokuz yapmış. İyi bir oyuncuymuş. Ee, işte dünyada da üç yüzüncülük dört yüzüncülüğü var. Ki antiydi bir de, yani eşleşme tamamıyla rakipteydi. Ancak kazanmasını bildik. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. All Master Ruyu geldi. Bu arkadaşı da biliyorum. Ee, kendisi oduncu balon oynuyor ama biraz daha farklı bir oduncu balon destesi var. Yarasalarlı, silahşörlü falan. Bizim acilen e, kasırgayı elimizde tutmamız lazım. İskelet ordusunu atıyorum çünkü bu destede iskelet ordusu oduncuyu tutmaya falan yarayacaktır. Benim ama acilen şu anda kasırgayı döndürmem lazım. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kasırgayı en son veriyor ya. Yani balon balon oynuyor ve kasırgaya bizim ihtiyacımız var. Kasırgayı en sonda veriyor cidden. Yani bunları ben bilerek yaptığını düşünüyorum. Çünkü bazı maçlarda hani en önemli kartları en son veriyor ve çok sinir bozucu. İşte Kıvılcım'a karşı oynuyorum. Elektro Ejder çok önemlidir mesela. Gidiyor en son veriyor falan. Ya cidden sinirlenmemek mümkün olmuyor. Mümkün değil tabii diyeceğim ama. Evet, orada o yarasalarla e, ana kuleye çekemiyorduk, doğru. Ama hala umudum var. Özellikle iksir toplayıcısına karşı bir şey yapamaz. Yani büyük büyüsü yok diye biliyorum. Bir tek kar topu var. O yüzden hala bizim için umut var. Yani iksir toplayıcının olması bana mutluluk veriyor zaten. Evet, şimdi bakalım bir atak yapacak mı? Özellikle şu an bir atak yaparsa çok iyi olur. Şifacıyı arkadan atalım. Varil de geldi. Bence üç taca saldıracak. İkinci taca saldırırsa çok iyi olur benim için tabi. Golemi arkadan atıyorum.
Şu an on iksiri olacaktır. Şuradan bir atak yaparsa elektro ejderim hazır ve nazır diyeceğim. Artık atak mı yapacaksın, savunacak mısın? Hani bir belli et, ne yapacaksın? Tamam, buradan yavru ejderi atalım. Buradan bir oduncu. Yani bu arkadaşa karşı şunu söyleyebilirim. Eğer ki güzel bir atak tutturursak bizi savunamaz. Çünkü dediğim gibi büyük büyüsü yok. Hemen şöyle şifacımızı da atalım. Çok güzel. Özellikle yarasaları etkisiz hale getirirsek orayı rahat alırız. Vurun. Çok güzel. Tamam. İlk iki dakika atağında dahi olsak güzel bir hasar vereceğiz. Orayı alırsak çok iyi olur bu arada. Alır mıyız orayı? Alamadık. Yine de bilmiyorum. Onlar iyileşiyor falan ama. Tamam. Şöyle oduncuyla burada ittirelim. Özellikle buz golemine dikkat etmemiz lazım. Çünkü böyle sağa sola buz golemiyle çekebiliyorlar. Çok sinir bozucu. Tamam. yirmi sekiz saniye. Tamamen süreye oynama şu anda. Acilen şifacı. Bir tane daha silahşör bekliyorum. Hemen kasırgayla çekelim. bir bir olursa bu maçı alırız arkadaşlar. bir bir olursa bu maçı alırız. Vurun. Çok güzel. Çok güzel. Hemen elektro ejderimi atıyorum. O buz golemi öldüğü anda ortadan iskelet ordusunu yapmasam olur mu arkadaşlar? Ortadan iskelet ordusunu bastım. Oduncuyu da atıyorum. Ortadan şu anda rakibi ölümcül sıkıntıya sokuyoruz. Hala iskelet ordusu yaşıyor. Vurun. Dediğim gibi arkadaşlar, hani orada kuleyi kaybetmemiz bana zerre koymadı. Hani dediğim gibi sonuçta iksir toplayıcısını dikip güzel bir savunma yaparsak zaten kazanırız ve otuz iki kupayı aldık ve iyi bir oyuncudur. Kendisini yukarılarda görüyorum. Ee, yine bir profiline bakalım. Şöyle göstereyim. Evet, e, sekiz bin yirmi dokuz, yine sekiz bin iki yüz yirmi beş. Az önceki rakip de sekiz bin iki yüz yirmi beş değil miydi rekor kupası? sekiz bin iki yüz yirmi dokuzmuş. Evet, bugün sekiz bin iki yüz kupalı rekor, e, rekor kupası sekiz bin iki yüz olan oyuncuları yeniyoruz. Ocram. Bu arkadaşta da oynadım ama e, ne oynadığını hatırlamıyorum da böyle çok iyi bir şey sezmiyorum. Yani bu arkadaşta böyle kötü bir hissiyatım var. Böyle bilinçaltımda sanki böyle kötü bir desteğiyle kalmış gibi geliyor ama <laughs> bilmiyorum. Hadi bakalım. Yine yukarıdan geldi. Binici. Tamamdır. Hemen ana kuleye çekelim. Artık iki nokta altı görmez olduk küreselde. Ciddi söylüyorum arkadaşlar. Herkes böyle depremli destelerle falan oynuyor. Deprem binici falan. Ki kendisi de zaten iki nokta altı oynamıyor muhtemelen. Deprem mi? Hiç şaşırmadım. Ya şunu söyleyeceğim. iki nokta altı artık öldü diyebilirim. Çünkü hani eskiden günde hani otuz maç falan atsam en az bir iki üç tane beş tanesi iki nokta altı oluyordu. Ancak şu anda iki nokta altı hiç oynamadım arkadaşlar. Bugün mesela hiç iki nokta altı ile oynamadım. Bugün yine bir otuz maç atmışımdır. iki nokta altı hiç gelmedi karşıma.
Evet, gülmeye başlıyor. Biz de bir emoji atalım o zaman. Ya şu emojiye bayılıyorum ya. Hahu. Yahoo. Bekleme pozisyondayım. Hızlı bir desteğiyle oynuyor. Tamam, biz de bir hi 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 ha yapalım. Bizim elektro büyücü var. Bu çok toksik bir emoji arkadaşlar. Bu, bu emoji gerçekten rakibi deli eder. Ee, bekleyeceğim. Yani tahminimce dev iskelet kraliçeli deste gibi duruyor şu anda. Çünkü okçu kraliçeli hızlı bir binici destesi olsaydı sürekli bir şeyler atardı. Yani tahminimce aynen dev iskeletli deste. Dev iskelet çok sıkıntı arkadaşlar ve Supercell dev iskeleti buffladıktan sonra inanılmaz bir kullanımı var. Evet, terbiyesizleşiyor arkadaşımız. Bunu e, hani hakaret olarak atıyorlar arkadaşlar. Şimdi burada söylemeyeyim ben. Yani hakaret anlamında bunu yapıyorlar. Terbiyesizleşti biraz arkadaşımız. Şöyle böyle elektro ejderi atalım da bari o bomba hasarını almayalım diyeceğim. Bombası da zaten çok fena. Yani nerf yedi ama yine de çok fena arkadaşlar. Neredeyse bir alev topu hasarı vuruyor. Şimdi geliyor rakibimiz. Şöyle atacağım. Direkt atmıyorum. Aynen tomruğu atıyorlar çünkü. O yüzden ee, vurma daha fazla. Ya çok sıkıntı bir deste ya. Şu deste cidden çok sıkıntı arkadaşlar. Al onu lütfen al. Şifacı al onu lütfen, al onu şifacı. Al onu şifacı lütfen. Bak sonra görünmez yapacak. Lütfen bir tane daha vur. Mükemmelsin şifacı. Çok güzel, tamam. Şifacı'yı atalım ilk. Dediğim gibi rakibe ulaşamıyoruz. Dev iskelet zaten ölmüyor. Öldüğü zaman da bombasıyla bizi öldürüyor. Ya yeter artık. Emojileri kapatacağım. Yani ee, şu anda birazcık kas katı kesildim ya. Çok sıkıntı bir deste arkadaşlar. Şöyle buradan golemi atalım. Arkadan elektro ejder elektrik hasarıyla kraliçeyi alabilir. Kraliçe de ölmedi orada hala. Ya bizim bin tane kartımız orada öldü. O kraliçe hala orada ölmedi. Evet, şarjımız da on beş kalmış. Ee, şöyle hemen oradan onu bir alalım. Bir toplayıcı dikeceğim, elim dönsün. Depremi olduğunu bilsem de en azından elimin dönmesi için bunu yapacağım. Vurun ejderler. Vur ejder. Çok güzel. Vur da. Çok iyi. Güzel güzel. Şu anda en azından kule canında rakibi yakaladık diyebiliriz. Binci gelir mi? Ulaşamıyorum ya. Arkadan al onu. Vur arkadan elektro ejder. Çok güzel. Vur biraz daha. Bizim biraz daha vurmamız lazım arkadaşlar. Güzel bir atak tutturmamız lazım rakibe. Şu dev iskeletler bir ölse de gideceğiz de.
Dev iskeletler bizi bitiriyor. Deprem attı. Ben toplayıcı dikeceğim şu anda. Hem elim döner. Belki köprüden bir golem bırakabilirim. Ee, şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Goleme kilitlen kraliçe ondan sonra. Ee, bir elektro ejder daha atıyorum. Dev iskeletin bombası. Lanet olsun sana. Biraz daha gitmemiz lazım. Ejderleri atıyorum. Ee, oduncuyu da atıyorum. Vurun ona. Ya birazcık vuralım lütfen. Biraz vuralım orada. iki bin dört yüz can çok başa baş. Ee, bir golem daha atacağım. Diyeceğim binici geliyor. Şöyle bari iskelet ordusu da olmadı. Ya kasırgada çok bekletirdik. Yani arkadaşlar şu deste cidden çok sıkıntı ya. Hala emojileri atmaya devam ediyor ya bir de. Yok arkadaşlar, kuleye cidden ulaşamıyoruz. Bir de karaktersizlik yapmaya başladı artık. Yani yapacağım bir şey yok. Dediğim gibi ulaşamadığım kuleye, özellikle Dev İskelet ve Kraliçe çok güçlü. Ee, Dev İskelet de çok kullanılıyor. Yani bence bir dengeleme şart. Çünkü Supercell hem canını arttırdı hem de e, vuruş hızını arttırdı. Yani şu anda on üçüncü dakikadayız. yedi bin üç yüz kupayız. E, bugünlük videoyu burada bitirelim arkadaşlar. üç maç oldu. Hani şöyle bir durum var. Hani kusura bakmayın, bunu da söyleyeyim. Benim e, normal telefonum Samsung J altı arkadaşlar. dört beş senelik bir telefon. O yüzden çok fazla hani o telefonumda kupa kasamıyorum. Artık iyice kötüleşmeye başladı. Hani kız kardeşimin telefonunda oynayabiliyorum sadece. E, bugün de üç maç atabildim. Tam da yedi bin üç yüz kupada bırakmış olalım. E, ondan dolayı kusura bakmayın. Hani, e, umarım maddi durum birazcık daha iyi olduğunda güzel de bir cihaz almayı düşünüyorum. Son rakibimiz de yedi bin altı yüz elli dört kupa oynam, e, elli dört kupaymış ve birazcık sorunlu bir arkadaşımız ama olsun, yine de kazandı. Tebrik edelim. Ve biz de şu anda dünyada ilk bin <laughs> diyebiliriz. bin on dörtte olsa ilk binde bitirdik sayabiliriz yedi bin üç yüz kupada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.